İyi akşamlar.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alalım.
Bugün bizim için ilk maçımızda, sezon maçımızda bu galibiyeti al- almak bizi çok mutlu etti. Tek bir dört sıfır değil de oynadığımız futbolu, sahaya yansıttığımız futbolu, hareketli futbolu, çok pozisyon çıkarmamız futbolu. Bu bizim isteğimiz. Geldiğimiz günden beri biz bir, her maçı tabii kazanmak istiyoruz. Çok hedefliyiz. Ama ikincisi de bu kulüp içinde, Başakşehir Futbol Kulübü'nün içinde de oyun sistemini gel- geliştirmek istiyoruz. Oyun felsefemizi günden güne çalışıp daha da ilerlemek istiyoruz. Bugün onun için biz çok mutluyuz. Hem neticeden hem oyunumuzdan.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Nazım Türknaz, Radyo Spor, Ajans Spor. Hocam, öncelikle farklı galibiyetten dolayı teşekkürler.
Memnun oldum.
Gerçekten iyi bir futbol sergilediniz.
Çok sağ olun.
İzlanda'daki yorucu atmosferden sonra altı kişi bir rotasyon yapıldı ama e, oyunun, oyunda ve kalitede herhangi bir dönüşüm, dönüşüm yoktu. Bu hakikaten ilgi çekici, dikkat çekici.
Evet, evet.
E, ikinci sorum da şudur. E, Emre Belözoğlu hocamızı ne zaman basın toplantıları göreceğiz? Siz de bizim için özelsiniz ama e, hocamızı ne zaman göreceğiz? Teşekkürler, sağ olun.
Tamam, ilk soruya geliyorum. Ee, zaten her üç gün, dört gün maç yapınca hem de elemeler maçta oldu, Netanya'da olsun, İzlanda'da olsun, Perşembe günü yine oynayacağız. Biz o yönden tabii her zaman komple kadromuzu kullanmamız gerekiyor, değerlendirmemiz gerekiyor. Biz ona göre sezon başında plan ettik, kadromuzu genişlettik. Her oyuncuya güveniyoruz, kadromuza güveniyoruz. Bunları da oyundan oya ne gerekirse ona göre sahaya koymaya çalışıyoruz. Ama her oyuncu bizim oyun felsefemizi biliyor. Biz bunu günden güne geldiğimizden beri çalışıyoruz. O oyun felsefemizde, o oyun sistemimizde herkes pozisyonu bulup oynamaya çalışıyor. Onun için biz o konudan çok mutluyuz. Kimi koysak istediğimiz oyunu oynamaya çalışıyor sahada. Bu bizi çok mutlu ediyor. Ve bu Emre Hoca'nın, teknik ekibin felsefeleri, takımdan çalışmak bizi çok çok mutlu ediyor gerçekten. İkinci soruyu da Gökhan'a vermek isterim.
E, pro lisans kursu açıldı federasyonun E, ama henüz dersler, e, eğitimler başlamadığı için e, hocamız çıkamıyor. Eğitimler başladığı andan itibaren hocamız basın toplantısında yer alacaktır. Teşekkürler. Başka sorusu olan var mı?
Hocam ben de bir soru Oğuzcan Tunçarak.
Buyurun.
Hocam tebrikler öncelikle.
Sağ olun.
Ee, evet bugün Patrick Şiş oynadı forvette ama e, Kaleci sakattı.
Evet.
Okakçı, e, Okaka e, dinlendirdi sanıyorum ama e, Başakşehir'de forvet transferi yapacak mı? E, gündemdeymiş çünkü sezon başında. Şu an ne durumda?
<laughs> Çok güzel bir soru.
Kadromuzdaki pozisyonlar belli. Patrick hem kanat oynayabiliyor, hem merkezde santrafor oynayabiliyor. Biz onu Polonya'da seyrettik, baktık, analiz yaptık. Onun için her oyuncu yeteneğinden, pozisyonundan değerlendirmeye çalıştık. Okaka son maçta hepsini yaptı. Bu sefer de azıcık hareketli, farklı bir oyuncu gerekti. Hem fresh bir oyuncu gerekti. Onun için Patrick koyduk ve oyunda çok güzel yaptı. Bizim oyunumuzu gelişti, pozisyona çıkardık. Baskıları iyi yaptı. Onun için Okaka olsun, Patrick olsun, yeni bir oyuncu bile olsa onları değerlendirmeye çalışacağız.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkürler. Basın toplantımız sona ermiştir.
Çok teşekkürler. Size iyi akşamlar. Oradan mı çıkıyoruz?